Olur, görenler hayran olur. Sevim senin yüzünden kavga değil kan olur. Sevim,
Sevim,
yıkılsın evim. Eller kınalı hayran, gözler sürmeli ceylan. Anasının bir tanesi
sevim, sevim,
Allah'ı sevim. Anasının bir tanesi sevim, sevim, yıkılsın evim.
Efendim, bir programımızın daha sonuna geldik. Ekranları başında bizi izleyen gönül dostlarına Avrupa'da, Türkiye'de, yavru vatan Kıbrıs'ta, Türk Cumhuriyetlerinde, Orta Doğu'da bizi izleyen herkesin yüreğinden gönlünden öpüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Yıkıldı, yıkıldı ekranlarımız. Kilitlendi o güzel telefonlarımız. Sevgili Uğur Karakuş'un bizde oldu.
Evet.
Bu hafta şeref verdin.
Eyvallah.
İyi ki geldin. Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Hocam iyi ki geldin.
Çok keyifli, çok güzel program.
Canımsın benim.
Bu programın da devamını artık böyle diliyoruz. Değil mi?
İnşallah hocam.
Haydi bakalım.
Hareketli
Sen de hocam.
Veda ediyoruz.
Allah'a sağlık.
Son, iki, üç, dört. Kara kız, kara kız, kara kız, yakma beni nara kız.
Sarı kız oldu.
Sarı kız,
Delale.
kara kız, kara kız, yakma beni nara kız. Merhamet yok mu sende? Takat kalmadı bende, takat kalmadı.
Malın sahibi gerek, oğlu değil babası gerek. İşte bu malın da balın da babası Balcı Hüseyin. Bu balları üretip ve getirip bizlere de buradan sizlere aktarmamız için vesile olan emektar Balcı Hüseyin.
yirmi beş yılı geçti. Biz bu sektördeyiz, bal sektöründeyiz. Devam ediyoruz. Allah'a şükür, çok şükür Doğru düzgün para kazanmasını, helalına para kazanmasını öğrendik, devam ediyoruz.
Eyvallah. Yani diyorsun ki yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Kesinlikle.
Eğer ben yalan yanlış iş yapsaydım yirmi beş sene bu camiada duramazdım.
Duramaz.
Ben de yalan yanlış işlerde bulunsaydım kırk beş yıldır sahnede, otuz yıldır ulusal televizyonlarda, ekranlarda olamazdım. Balı nerede yaparsınız? Ne edersiniz?
Bizim balımız e, Sivas, Erzincan, ağırlıklı Sivas bölgesinde, Sivas Zara bölgesi. Divriğin Yağbasan köyünden köyümü dahi söylüyorum.
Yani yiğitlerin harman yeri neresi?
Yiğidin armağan olduğu yerdeniz.
Ozanlar diyarı işte burası. Hele Sivaslı'nın kardeş demesi.
<laughs> Aynen kardeş.
Şampiyon Sivas'ın olmuş simgesi.
<laughs> Aynen aynen.
Hadi kardeş gel Sivas'ı gezelim, altın harflerle Sivas yazalım diyor.
Teşekkür ederiz.
O da şimdi altın harflerle yirmi beş yıldır bal üretimine ve satışına devam ediyorum diyor. Ve şimdi ballarımızla ilgili e, bazı bilgilendirmeleri buyurun seyircimizle paylaşalım.
Biz ürünümüzün arkasındayız.
Hemen burada araya giriyorum. Asla yalan yanlış işlerde olmadım. Allah nasip etmesin de. Helalinden kazanmaya her zaman çok özen gösterdim. Sizin de almış olduğunuz ürünlerden siz memnun olursanız o para bize helal olur. Yani Balcı Hüseyin size güzel ürün göndermeli ki siz bize Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Ahmet Ece'ye güvendik, aldık ama memnunuz. Oldu ki e ya bu
Şu anda köyleri ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda da bir medresenin içerisine gireceğiz ve bir mescidin içerisinde efendim Kur'an-ı Kerimlerimizi dağıtmaya devam edeceğiz. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam.
Keyfe hal ya Ustaz?
İnşallah.
Maşallah. Selamun Aleyküm. Maşallah. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Türkiye. Yani biz Türkiye'den geliyoruz. Türkiye'li Müslümanların selamını getirdik.
وعليكم السلام. هم جايين من تركيا منظمتهم آه ان شاء الله
Teşekkür, e, şükran. E, buraya Kur'an-ı Kerimlerle geldik. Tabii Kur'an-ı Kerimler burada Kur'an-ı Kerim ihtiyacı olduğunu söyledi sevgili Ömer kardeşimiz.
Evet.
Biz de buraya kadar ziyarete geldik.
İnşallah. Evet.
Siz de bu köyün e, muhtarı sorumlusu olarak e, bizden ne istekleri var? Türkiye'li kardeşlerinden ve Kardeşlik Vakti Derneği'nden ne gibi sıkıntılar var bizlerle paylaşırlarsa.
Hoca diyor ki e, birincilik e, en ve en önemli yani burayı götürmek istiyorlar.
Almıyor.
Yani şimdi sevmiyorlar, çocuklar sevmiyorlar burası.